Manyak Epik bir videoyla karşınızdayım, merhaba.
Merhabalar.
Ee, bugün ne yapıyoruz? Evet, bugün map yapıyoruz. Demir Gamer diye birisinden aldım. Tabii ki de o benim. Şimdi e, burada bir sandık var.
Üzerinde zaten Demir Gamer otuz dört yazıyor.
Evet. Yazan Demir Gamer orijinal. Haritama hoş geldiniz. Bu harita bir savunma haritasıdır. Kurallar. Oyunda bir hain var. Hain gemiyi batırmaya çalışıyor. Diğerleri ise onu durdurmuyor. İyi, iyi, iyi eğlenceler diyor hain burada. Sana bir şey geldi mi?
Evet.
Heh. Lan. Tamam. Sana bir şey gelmemiş. Tamam gel, gemideyiz. Selam.
Merhaba.
Şimdi gemideyiz. Ee, sen hain olmadığına göre zaten.
Sen hainsin.
Evet, şu anlık benim anam. Evet, buraya yeniden ışınlıyor. Birkaç defa ışınlıyor ben. Aman pardon, vurmak istemedim sana.
Hadi lan.
Vallahi bak.
Vurmak istememişmiş.
Gençler, şimdi bunun anladığınız üzere gemiyi batırmaya çalışıyorum. Evet.
Sen niye beni ışınlayıp duruyorsun?
Ben ışınlamıyorum. Bu haritanın şeyi zaten. Biraz üç defa ışınlanır. Ben de kendimi oraya ışınlıyorum ya. Şey olarak ışınlıyorum.
Işınlayıyorum.
Ama istemiyorum ışınlamak. E sen kırmana, kırmayacaksın, kırmayacaksın.
Nasıl gireceğim oraya?
Bak şöyle anlatayım. Bak şöyle üst, bloğun üstüne çık.
Hı. Çıktım biraz önce. Efendim?
Bak şöyle anlatayım. Dur gel. Çık bir. Çık oradan. Ve al. Ya dur, ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun? Bak aşağı gideceksin.
Bir vurdum seni.
Ya oğlum bak, bir şey yapmayacaksın sen bana.
Niye? Sen hain değil misin?
Ya oğlum. Şimdi şöyle ben gemiyi yok etmeye çalışacağım.
Heh. Efendim ne var?
Sen beni öldürmeye çalışmayacaksın.
Evet.
Bak şöyle.
Ee, haini gıdıklayacağım mı ben?
Bak. Üzerindesin ya. Bak buraya basıyorsun, aşağı iniyorsun.
Evet. Hı. İyi de haini öldürmedikten sonra nasıl bir oyun bu?
Öldüreceksin de. Hani sen onu gemiden açmaya çalışacaksın.
Niye vura vura öldüremiyor mu?
Oyunun şeyi bu zaten.
Allah Allah.
Ben yazmayı unutmuşum. Sen gemiden atmaya çalışıyorsun beni.
Allah. Amaç amaç dediğim gibi haini yok etmek.
İşte gemiden atıyorsun. Bu bir gemi. Hadi ben yok etmeye başlıyorum. Yukarı çık. Yukarı çıkmak için de noktaya basacaksın. Şey, o bloğun içine girdiğinde.
Hı. Gelen yere gel.
Yukarı çıkabilirsin, ben yukarıdayım. Oha, el altın blokları var.
Allah Allah. Aa, evet, altın bloklarını toplayayım ben.
Gel.
<laughs>
Oğlum orada şey yok. Al.
Seni nasıl aşağı atabilirim ki vurmadan?
İşte vuracaksın da. Hayır, hayır, hayır. Ah, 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 ah. Yürü git, yürü git. Ah, ah, ah. Minecraft dondu, Minecraft dondu.
Neredesin?
Kaç, kaç Minecraft. Anam, ah, aşağı düşmemiş, düşmemiş, düşmemiş.
Düştün mü? Nasıl düşmemiş? Neredesin sen abla?
Da, da, selam. Ben gemiyi yok edeceğim. Gençler ben, ben selam.
Yok.
Yürü git, yürü git. Ama <laughs> beyefendi salın. <laughs> Gel bile bil bil bile bil bil.
Ay saklandı. Cücüşe bak, saklanmış.
<laughs>
Aa, kim varmış burada? Hop.
Vay vay vay. <laughs> Çok eğlenceli ya. Abi de gemi büyük.
Hı
Gemi büyük. Çok güzel bir kısım o. <laughs> Selamun aleyküm. Sana işkence çekiyorum çünkü zaten canın şey olmuyor.
hı.
Aha. Bücür. <laughs> Ya. Canımız hızlı doluyor zaten. Selam. Selam millet bu arada. <laughs> Şu anda işkence çektiriyoruz birbirimize yalnız. Hayır, hayır. Gemiden düştüm. Ama sayılmaz, ben düştüm.
Bana ne? <laughs> Gittin.
Bana sayılmaz.
Bana ne? Sayılmaz yok. Düştün mü bitti. Düştün mü geçmiş olsun. Aa,
Bay bay.
sen niye beni atıyorsun be?
Ya ben de düştüm.
Evet. Hoppa, geçmiş olsun.
Tamam, bir sonraki tura, tura geçiyoruz.
Tamam. Hadi geçelim.
Videoyu devam ettiriyorum. Evet gençler, ikinci tura geliyoruz. Hain. Kim hain?
Daha gelen giden yok gene. Demek ki sen.
Dur. Demir adam otuz beş kırk sekiz kişisine fısıldıyorsunuz diyor. Dur. Sen hainsin. Evet, burada sen hainsin bu sefer. Başlıyoruz.
Şimdi başlayalım.
Bu sefer sen yok etmeye çalışıyorsun. Evet gemiyi. Ya zaten gemi biraz bozuk. Ben de seni atmaya çalışıyorum.
Başlayalım.
Bir şey olmaz mı? Ben professional bir atıcıyım. Ya gel buraya. Gel. Beni bu arada öldür öldürebiliyorsun. Gel. Gel buraya.
<laughs> Yakalayamadın mı?
Gel gel. Yok oğlum sen gel sen.
Gelmeyeceğim. Ben gemiyi yıkacağım.
Hayır hayır gel buraya gel buraya. Lan gemiyi yıkıyor harbiden. Aha dur. Sağ sağ sağ. Bu arada craft etmek falan var.
Direklerden başlayacağım yıkmaya.
Craft etmek falan var.
Nasıl?
Bildiğimiz eşya craft edebiliyorsun.
Yok öyle bir şey.
Evet var.
Tamam.
Biz bir korsan olduğumuzdan. Gel buraya gel gel gel. Gel. Bili bil bil bili bil bil.
Odunla doğru tamam. Odunlarım nerede?
Ben seni öldürdüm ki. He bu sefer sen yine hainsin. Dur dur. Şöyle yapalım. Hain, bu sefer değişelim rollerimizi. Tamam mı?
Hayır.
Haydi değişelim. Dur. Sen kaybettin oğlum.
Bana ne?
Sen kaybettin. Şimdi sen hain.
Ben gemiden düşmedim sadece öldüm.
Ama ölürsen de gemiden düşmüş sayılıyorsun. O yüzden ben seni şöyle al kılıcı.
Kıl, kılıcı attın geri mi aldın?
Şimdi ben hainim. Ben gemiyi yok etmeye çalışıyorum.
Ne, kılıcı niye alamıyorum ben? Üzerinden geçiyorum geçiyorum kılıcı hala orada.
Minecraft onda. Heh, aldım. Hem gemiden atmaya hem de yok etmeye beni çalışıyorsun. Yani bu zor bir iş.
Niye sen gemiye daha bir zarar vermiyorsun ki?
Gel. Hayır, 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 hayır. Kendi tuzağıma kendim düştü. Düşmeyeceğim, düşmeyeceğim. <laughs> İşte buna pro speedrun denir.
Sakin, sakin ol lan.
İşte, işte buna speedrun denir.
Kendi kaybettin gene.
<laughs> İşte buna pro speedrunner denir. Yes, gel bile bil bil bile bil bil. Bile bil. <laughs> Gel gel. <laughs> Abi, abi bu nasıl bir şey ya?
Ne biçim ses lan o?
<laughs> Gülesim geliyor ya.
Selamun aleyküm. Hayır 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 hayır.
Saklanacağın direkt kalmadı değil mi?
Eh, gel buraya. Şimdi sen gene... Evet, sen öldüğün için.
Ha. Ne oldu?
Kaç.
Bekle. Şimdi evet oğlum. Yok başka bir şey.
Evet. Bu arada nerede olduğumu hiç tahmin edemeyeceksin. Ben sen gelene kadar bari gemiyi yok edeyim. Oyundan ayrıldın, oyundan ayrıldın.
Evet. Maalesef.
Tamam, sen oyundan ayrıldın ya. Dur dur. Gel buraya.
Bekle. Gelemiyorum şu an.
Tamam, ben de o arada gemiyi yok edeyim.
İyi olmaya çalışıyorum.
Sağ ol bu arada, sen hainken direkleri bari altın kazayım. Aa dur, hainlerin bir özelliği olsun dur. Sen
Islak mendil bulabilirsem ben.
bak gelmezsen gemiyi patlatıyorum.
Tamam.
Gençler evet.
Çocuğun ağzı yüzü.
А, вот, сейчас.
Ağzı yüzü.
Да. Да.
Hayır. Ah!
Алло. Да я думала, да я думала, да, ауди, на, по аудио возьму. Кухни там нет. Работаешь удаленно? А, а.
Ah geldin.
Мы тоже дома не работаем.
Hep buradasın. George, bende bak ne var. T N T.
Aa süper.
Ve şimdi
Hmm.
Не знаю.
ve bak ne yapıyorum şimdi.
Вот на даче. Не понятно.
Başla. <laughs>
Не знаю.
Сели, сказали, ну,
Ben de orada yanıyorum.
Düştün.
Attım kendimi aşağıya.
Лева сказал Аби.
Suya ama su yokmuş.
Скажи Аби.
Su yok, evet.
Hmm.
Аби
Bu geminin gerçek kimse olmamasının sebebi de bu.
на турецком говорит.
Şey yok.
Нет, он говорит выборочно те, которые ему Лерочка говорит. Лерочка, раз, на, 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 это похоже.
Woo! Gel seni teleportlayayım kendime.
Алло.
Gerek yok, çıkıyorum zaten.
Çıkma çıkma.
Çıktım bile.
Lan.
А раба, раба он тебе показывает. Ну, сейчас раба должен показать.
Woo!
Вот, видишь.
Woo! Dur dur dur. Yanıyorum yanıyorum.
Нет, сейчас я отключила.
Yani
А вот сейчас. Скажи, как ты говоришь Аби? Где он? Скажи Аби. Скажи Аби.
Woo! <laughs> Yok artık.
Да, скажи птичку. Скажи
Oh my gosh.
работу.
Gemi patladı.
yani bir dünya topladım.
Деду.
Patlatmadın da.
Он ушел искать. Это не эта книжка.
Gemiyi patlatıyoruz, evet.
Не машинка. А где та, которая с окошками мама где?
Oo, ne güzel hayat hayatını izliyorum.
И она там вот, у теленка. Где корову книжка? Смотри там. Нет, корову где книжка? Да, вот там вот.
Böyle
Yüksek bir yerden düştün. Maşallah. Ah!
Где ты смотришь? Вот тут вот.
Herkes buraya ışınlandı maşallah. Oha!
Вот.
düşe düşe gidiyoruz.
Вот.
Ya!
<laughs>
Abi. Ah, hayır, hayır, hayır. Bir daha düşmeyeceğim, dur.
Neredesin lan? En tepesine mi çıktın?
Selam.
Мама нашел киску. Котят маму. Нет.
Да.
Da! Oo!
Kaçtım.
Hayattaki şansım.
Sessiz ol.
А тут?
Hayattaki şansım.
Alo merhaba. Ha estağfurullah. Dedim kaç gibi getireyim bugün? Üç gibi. Tamamdır. İyi bir saat sonra görüşürüz o zaman. Görüşürüz eyvallah.
Abi gördün mü? Ben bak.
Duydun mu? Bir saat sonra gidiyorsun.
Tamam. Bak ben patladım. Ben zıpladım. Şuraya geldim bak, tam şuraya yanan yere.
Sonra da öldüm.
Neredesin kanka?
Aşağıdayım.
Ben gemiyi tam patlatmadan hiçbir yere gitmiyorum.
Нет, может, и поедем сейчас, потому что это хотя на улице так холодно, но будет
Hıncımı alacağım. Lan! Gemiden çıkmadım. Gemiden çıkmadım.
Allah Allah. Ben gemiyi görmüyorum.
Geminin içi...
Gemi nerede?